Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta takım arkadaşımızı öldürmeyi göstereceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. O kadar size takım arkadaşımızı öldürme bilgisini size öğreteceğim. Hemen videoyu geçiş yapalım. Poco'yu seçelim. Poco'nun yıldız gücü Da Capo olmak zorundadır. Ondan sonra buradan bunu seçer seçmez oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Kimi avlayacağız bakalım. mister P, M R P. Kalkanlı gitsin. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? mister P'yi aldık. Arkadaşlar ben yük toplamayı çok severim. yüz bin yüküm de olsa yük toplamaya devam ederim. Bir keresinde burada botlarla oynamadan normal oynarken bir de yirmi otuz otuz yük mü? Evet, otuz yük almıştım. Botlarla oynamıyordum. Bir de ulti kasabiliyoruz. Ne güzel ya. Takım arkadaşımızdan ulti kasıyoruz. Sanki rakibimiz gibi ha. Frank. Öldüm. <laughs> Ha, bu nereden buluyor bu güçleri ya? mister P bak, seni öldürdüm. Sen de beni korumak zorundasın. Frank gerçekten hile mi kullanıyor? Bunu nasıl yapıyor ya? mister P gel. Anam bu Frank almak zor. Beni alıyor. Ben de uçarım. Bununla bu takım arkadaşı anladım. Ya bıraksana ya beni. mister P kurtar beni mister P. Allah kahretsin, birinci olma şansımız gitti. Olsun, arka-, olsun arkadaşlar, birinci olmak önemli değildi. Önemli olan benim bu bilgiyi size verebilmemdi. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olanlara teşekkür ederim. Bu videomuz burada bitmiştir. Ama bitmeden önce bir duyuru yapabilirim. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulüp etiketimiz R U V sıfır oyu, R U V sıfır yuk. Bakın şimdi.
Ruv yazdık. Ruv oyuk yazmayın bakın. Ruv sıfır yuk. Bakın Ruv sıfır yuk. Bizim kulübümüz geliyor. Kulübümüze gelenlere, gelebilecek olanlara, gelenlere teşekkür ederim. Videomuz burada tamamen sona ermiştir arkadaşlar.